Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ben ve Ed oynayacağım. Ben ve Ed'i çoğunuz biliyorsunuzdur artık, YouTuber'ların çoğu oynuyor. Hemen başlayalım biz de. Bu arada şunu da söyleyeyim. Nereden? Prev'den mi? Aynen. Bu işte bu Unliked. Bu Unliked olmuş. Ya şunu söyleyecektim arkadaşlar. İşte hemen birinci bölümde açılsın. Ben bir daha oynamaya dayanamam. O yüzden dördüncü bölümde sanırsam bir tane Enter'la biliyoruz da onu oynadım çünkü. Dördüncü bölüm geçene kadar canım çıktı abi. Bir daha ben o oyunu, yani o bölümü oynamam. Ciddi ciddi çok sinir ediyor o bölüm. O yüzden onu atlayacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun yani. Haberiniz olsun diye söylemiştim zaten. İşte ben Mehmet oynuyoruz. Bildiğiniz platform oyunu. Aa, bu ne? Bu niye böyle görünüyor? Bilmiyorum valla. Daha demin oynadığımda, yani daha demin diyorum ya. Şunlar kapılar açılıyor mu diye bakıyorum da. Ben oynadım oyunu. Zaten söylememden de anlamışsınızdır. Jump diyor. Tamam. Abi iyi de çok iyi, hoştur ama 2 ha duck. Manyak. Şurada bir şeyler var abi. Ben ona inanıyorum. Bir şey olduğunu. Neyse. İnşallah ses çok berbat gelmiyordur. Şöyle yapıyorduk. Aynen. Bakta kaldım. Bu sesi çok seviyorum ya. İnşallah çok dediğim gibi çok ses gelmiyordur size. Oo, burası. Burayı çok seviyorum. Evet. Evet, I made it. Evet. I made it. Ben bunu başardım. Hemen continue. İkinci olarak hemen başlayalım. 15'te 15 yapmışım normalde kutularda, kutu şeylerinde. Oh yeah, ben direkt buraya atlarım. Çünkü çok sıkıcı bir yer biliyor musunuz? Oraya yarım saat inmeye çalışıyor falan. 15'te 15 yapmışım. Bakalım. Videoda ne yapacağım?
Hop. Hop, tamam geçtim. Abi görünmüyor şeyler. Kutuları kaçta kaç oldu görünmüyor. Neden bilmiyorum. Çok saçma bir hata. Ya kesin ayarlar oynadığım için olmuştur ama. Ay, ay düştüm mü? İnanamıyorum. Ciddiyim, ne oldu lan orada? Niye öyle oldu? Saçma sapan bir hata. Bu arada şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Hemen şey yapmadan önce. Ve bu arada oyun oynarken hiç konuşamıyorum abi. Öyle bir sorunum var benim. Oyun oynarken konuşamıyorum. Neyse. Şunu artık açıklayayım ben. Yoksa sizi daha fazla bekletmiş olacağım. Neyse ben söyleyeyim şunu. Abi hiçbir oyunda kasmıyor. Şu ana kadar yüklediğim birkaç oyunda kasmadı. GTA 5'te yani sistemim olarak diyorum. Ama Ben ve Ed'de nedense 40 FPS abi kasıyor. Çok ağır bir oyun da değil. Bilmiyorum sebebini, neden kastığını falan. Aa, ha tamam, ayağım kesilecek sandım. Ha bu sefer kesildi. Neyse böyle devam edebilirim. Hayır edemem, kolum koptu. Şöyle. Hayır abi, enter. Enter'layım çünkü şu şeyler de önemli gibime geliyor. Hani şu ver. Ciddi misin sen? Neyse böyle. <laughs> Hayır abi, devam etmeyeceğim. Şu abi ilk de yapamıyorum ki ben. Hop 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 hop. Hayır abi. İşte ne diyordum? Bunu da kasıyor abi. Neden çok saçma bir hata mı? Sistemim normalde hiçbir... Ah doğru geçtim. Ah yeah. Yeni çıkan oyunları falan çok iyi rahat oynatabilen bir sistem. Ama ve lakin <laughs> oha ne hayır. Tamam iyi. <laughs> Checkpoint sonuçta. <laughs> Bir de o altın madalyamsı şeylerden aldık. O da iyi ayrıca. Hemen enterlayalım. Oo gel gel gezeceğim. Bu arada ben oyunu Steam üzerinden almadım. Bunu da söyleyeyim. Yani yeni bir update falan gelirse oyuna sende neden yok demeyin. R ile mi? E ile özelleniyorduk. Tamam. Hop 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 hop. <laughs> Oğlum çok sinir ediyor bazı bölümler. Ciddi ciddi. Ay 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 ay. Hayır abi, hayır abi. İlk günden olmaz. Hayır adamım. Hayır abi, ilk videodan sinir etme. Tamam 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 tamam. Sakin sakin şampiyon, sakin.
Sakin şampiyon. Sakin. Tamam. Geçtim. GG easy peasy fucking noob. Uf, geçtim. Dediğim gibi 4. bölümde sanırsam palyaçolu bölüm bir tane vardı. Siz de biliyorsunuzdur zaten. O bölümü 15'te 15 mi yapmışım? 15'te 15. Şu kupalarda tamamladık. Ayrıca inşallah ses gelmiyordur. Ha, 5. bölümmüş arkadaşlar şu bölüm. Bu bölümü atlayacağım. Direkt 6. bölüme geçeceğim. Sebebini söyledim zaten. Bir daha hiç yapmaya uğraşamam. Bir bölüm daha oynayalım ve bitsin yani. Bu kadar olsun bölüm yani. Bir zahmet. Daha. Şu anda video yüklenmesini bekliyorum zaten. O yüklenirken biz de biraz video depolayalım dedim. Oha. Tamam abi, geçtim. Tekte. Evet. Gitti. GG. Şeyden mi oluyor acaba? Bandicam'den mi oluyor bu? Şey, kutuların böyle şeffaflaşması falan. Bilmiyorum. Ama bir şeyden oluyor. Onu biliyorum sadece. Haha. Şurayı bir atlayamadım. Evet, en kolay yeri yapamıyorum arkadaşlar. Yaptım bu sefer. Tavukların olduğu yere düşüyoruz he. Bir dokunuşta tavuk eziliyor abi. O da çok saçma. Hayır, hayır, hayır. <laughs> Hadi çene. Abi tipime bak. Balık gibiyim şu an. Balık gibiyim. Balık gibiyim, balık. Huhu. Bak. Kafayla devirdik, evet. Tamam abi. Neyse, bir kupayı kaçırmış olduk ama daha önümüzdeki kupalar var. Onlara bakacağız artık. İnşallah dediğim gibi ses çok fazla gelmiyordur size. Yani ummadığım kadar yüksek bir sesle uğraşmam. Arkadaki sesi de ayarlamayı bir yapamadım abi. Bandicam ayrı kayıt etmiyor. Hadi be. Abi burayı yeniden mi yapacağız şimdi? Geç geçebiliyorsan abi. Bunlar şimdi 20 dakika falan olmuştur yalnız. Kolsuz bacaksız geçilmez abi bu bölüm. Yani bir 20, rahat 20 dakika olur yani. Bu da benim için sıkıntı değil de. Bu arada oyun sıkıntısı başladı arkadaşlar. Oyun bulamıyorum. Önerirseniz sevinirim.
Hop, tamam geçtim. Tamam geçtim. Geçtim. Hayır. Hayır düşme. Bunu böyle yapacağız. Kafama vurdum. 12'den sayılmasa da ben artık 12'den sayacağım onu. Yay! Tamam galiba son checkpoint'teyiz. Bilmiyorum tam olarak. Hadi. Bunu da geçeriz. Tek de geçmek istiyorum onu. Hadi bebeğim. Hadi be. O tek de geçemeyiz, bu imkansız. Geçtim. <laughs> Tek de geçtim abi. Geçtim geçtim GG. Tek de geçtim hem de. Bu gitsin de be. Evet abi tekte de geçiliyormuş. Tekte geçiliyormuş checkpoint'te. Gördüğünüz gibi. Şurayı nasıl geçeceğiz? Aynen geçtim. Bu arada oyun çok bug'lı. Dediğim gibi internetten indirdiğim için oyun bug'lı. Bug dolu. Tam sürümünü bilmiyorum ama bug dolu oldu kesin. Uf abi çok artistik pro hareketler yapıyorum. <laughs> Tamam geçtim. Çok artistik pro hareketler. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Kafamla da idare edeceğim artık. Evet, kafamla idare ediyorum. Müziği çok güzelmiş. Ben buranın hilesini bulmuştum. Bu değil, bu hile değil bu. Bir dakika. Şuradan atlıyordum galiba. Tam olarak hatırlayamasam da. Hadi. Atlayamam ki öyle. Dur hilesini, hackini, hack kapa oc diyecekler bana şimdi. Hackçi. Şuradan mı atlıyorduk? Nereden atlıyorduk abi ya? Buradan atlıyorduk. <laughs> Abi ciddi misin sen? Sen ciddi misin? Ha? You are really bitch. You are really. You are so really. You are not really. Really. Uhuhu, Artistic Pro değil. <laughs> Tabii ki de 360 no scope değil. Keşke olsa. Kafam gidiyor. Arkadaş, bunun hackini yapacağım. Oha! Bu sefer bende hata var abi. Yürüyemiyorum ha. Çünkü yanlış tuşa basıyormuşum. Yarım saattir. Çok yazık. Uf, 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 uf. Tamam, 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 tamam. Geçtim, geçtim. Hayır, hayır. İnanılmazsın sen. Dur. Kafayla geçeceğim, kafayla geçeceğim, kafayla geçeceğim, kafayla geçeceğim, kafayla geçeceğim, kafayla geçeceğim.
Yapacak bir şey yok. Kafayla geçemedik. Abi bir de o bug olmuyor bende, neden bilmiyorum. Çok saçma bir şey. Normalde üstüne basıp da geçilmesi gereken kameramanın üstüne basıp da geçemiyorum abi. Çok saçma bir bug. Hayır, kafayla yine geçemeyeceğim abi. Ama kafayla geçmeye çalışacağım bu sefer. Kafayla geçeceğim. Kafayla geçeceğim. Kafayla kafa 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 geçemedim. Çok sıkıntılı işler var. Allah, artistik bırak hareketler. Tamam tamam, geçtim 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 geçtim. Hayır, geçebilirim. Geçebilirim. Ciddi misin sen? Son deneyişim. Değil tabii ki de. Daha. Abi. Daha denemeler sürecek değil mi? Aynen şöyle. Şuradan şöyle atlarız. Şurada şey varmış, onu almaya gidelim. Hı. Ya abi bıçaklar yüzünden. Şuradan atlayacağım. Buldum. Bak buraları geçiyorsun. Heh, burada atlıyorsun abi. Tamam tamam tamam, sıkıntı değil. Sıkıntı değil. Çok hoş. Çok hoş. Hiç sıkıntı değil. Hiç sıkıntı değil. Hiç sıkıntı değil zaten. <sighs> İkinci bölüm galiba bu. Değil mi? Üçüncü bölüm aslında. Şeyi saymazsak üçüncü bölüm. Eğitimi saymazsak üçüncü bölüm. Çeneyle gidiyorum. Ya, hayır, bir kolla gidiyormuşum. Evet. Böyle giderim ben rahat ya. Tamam, bu sefer rahat rahat giderim ben. Baksana. Kimse yiyemiyor beni. <laughs> Çok güzel. Çok güzel. Böyle kimse yiyemiyor. Sonunda checkpoint'e ulaştık. İnşallah. Ana! Abi sen ciddi misin? Hadi be. Tamam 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 tamam, sıkıntı değil, sıkıntı değil, sıkıntı değil, sıkıntı değil, sıkıntı değil, sıkıntı değil. Geçemiyorum. Sadece burada tıkandım. Belki buralar hızlandırılmış halde de izleyebilirsiniz. Şu an hızlandırmayı açtım abi. Şu an hızlandırma açık. Devam. Hadi. Hızlandırdım. Galiba hızlandırıyorumdur. Bilmiyorum. Hızlandırıyorum buraları. Tamam. Hayır hayır hayır, gitme.
Abi ciddisin sen ya. Son anda düşülür mü? Bak. Hayır abi. Hadi. Hadi be. Hadi be. Bu sefer geçeceğim. Buna inanıyorum. Tüm içtenliğimle, tüm kalbimle inanıyorum buna. Geçeceğime. Oo, bir de tüm beden istiyorsun. Tamam hocam. Geçtim. Sonunda. Sonunda geçtim arkadaşlar. Evet. Belki hızlandırmamışımdır tam. Abi dağısı mı var bunun? Sen ciddi misin? Ciddisin sen. Dağısı var bir de. Neyse devam ederiz. Sıkıntı değil. Belki hızlandırmamışımdır. Belki hızlandırmışımdır. Tam bilmiyorum. Şu arkadakini almayı unuttum ve GG. Tamam, burayı geçeriz. Burası kolay. Evet. Birkaç kez falan öleceğim burada. O kadar zor bir bölüm değil. Biliyorum. Çünkü oynamıştım, biliyorsunuz zaten. Of. Evet, sonunda bitirdim ve videonun da sonuna geldim arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Abone olmayı sakın unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Like ve yorum atmayı da unutmayın.